Merhaba sevgili çocuklar. Masallı Düşler kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Kibritçi Kız masalını anlatacağım. Yiğit, Eymen, Efe, Yasemin, nerede kaldınız çocuklar? Koşun, masalımız başlıyor. Soğuk ve karlı bir yılbaşı gecesiymiş. Yoldan geçen insanlar paltolarını giymiş, eldiven, atkı ve şapkalarını takmış. Hızlı hızlı yürüyerek bir yerlere yetişmeye çalışıyorlarmış. Bazıları evlerine geç kalmış, acele ediyorlarmış. Bazıları ise yeni yılı kutlamak üzere eğlence yerlerine gidiyorlarmış. Sokakta çocuklar koşuşturuyor, birbirlerine kar topu atıyorlarmış. Karın keyfini en çok onlar çıkarıyorlarmış tabii. Kahkahalar ile gülüyor, neşeyle şakalaşıyorlarmış. Sokakta diğer çocuklardan farklı bir kız çocuğu daha varmış. Küçük bir kız yolun ortasında durmuş, oynayan çocukları seyrediyormuş. Diğerleri gibi başında onu soğuktan koruyan bir şapkası yokmuş. Üstü başı yırtık ve inceymiş. Ayağındaki terlikler ayağına büyük geliyormuş. Elinde bir kutu tutuyormuş. Soğuktan tir tir titreyen kız çocuğu o anda üstüne gelen arabayı son anda fark etmiş. "Hey çocuk, kenara çekilsene, ezileceksin," diye seslenmişler. Küçük kız hemen kendini karşı kaldırıma atmış. Ama koşarken terlikleri ayağından fırlamış. Karşı kaldırıma geçtikten sonra dönüp bakmış. O anda terliklerinin bir çocuğunun kapıp kaçtığını görmüş. "Terliklerim, terliklerim, hey durur musun?" Arkasından seslenmiş. Ama çocuk koşarak hızla uzaklaşmış. Çaresiz çıplak ayaklarıyla yürümüş ve bir duvarın dibine yanaşmış. Elindeki kutusunu yere koymuş, geniş kutunun içine dizilmiş kibrit kutularına bakarken gözleri soğuktan yaşarıyormuş. Bu kibritçi kızın o gün tek bir kibrit bile satamaması onu çok üzmüş. Satabilse ve biraz para kazansa evine gidebilecek, annesiyle birlikte hiç olmazsa bir kase sıcak çorba içebilecekmiş. Soğuktan ve üzüntüden titreyen incecik sesiyle bağırmış. "Kibrit var, kibrit isteyen var mı?" Sokaktan geçenlerin hiçbiri başını çevirip bakmamış. Kibritçi kız çaresiz duvar dibine çökmüş. Parmakları donmuş ve sızlamaya başlamış. Kızcağız bu acıyı daha fazla dayanamamış. Bir şekilde ısınması gerekiyormuş.
Kutulardan birini açıp bir kibrit çıkarmış. Parmakları uyuştuğu için kibrit çubuğunu elinde güçlükle tutuyormuş. Eli titreye titreye kibrit çubuğunu duvara sürtmüş. Kibrit birden alev almış. Küçük turuncu bir ışık etrafı aydınlatmış. Kibrit, kibriti bir elinden diğer eline geçirerek parmaklarını ısıtıyormuş. Elleri üşümüyormuş artık. Hayalinde kendini gürül gürül yanan bir sobanın yanında bulmuş. Gözlerini sobadan çıkan alevlere dikmiş. Üstünde kalın yünlü bir hırka, ayaklarında kürklü botları ve başında beresi varmış. O kadar sıcakmış ki kibritçi kız terlemeye bile başlamış. Derken kibrit sönüvermiş. Kibritin sönmesiyle o tatlı düşler sona ermiş. Kızcağızın parmakları yeniden donmaya, sızlamaya başlamış. Bir kibrit daha yakmış. Bu sırada küçük kız kibrit sönmesin diye duvara dönmüş, diğer eliyle de kibrite siper yapmış. Aleve bakarken karşısındaki duvar yok olmuş ve birden kocaman bir kapı açılmış. İçeride geniş bir oda varmış. Bembeyaz masanın üzerinde tabak tabak çeşit çeşit yemekler diziliymiş. Kızcağız masanın üzerinde duran tabağa gözlerini dikmiş. Tabakta nar gibi kızarmış kocaman bir et parçası duruyormuş. Hemen etten bir parça koparıp ağzına atmış. O anda bütün açlığı gitmiş. Kibritçi kız bir parça daha et koparmak istemiş, elini uzatmış ama elinde tuttuğu kibrit yana yana sonuna gelmiş. Kızcağızın eli yanmış. Sönmüş kibrit çöpünü hızla yere atmış. Atmasıyla birlikte yılbaşı sofrası silinivermiş ve yok olmuş. Ve önündeki taş duvar yeniden belirmiş. Küçük kız bir kibrit daha yakmış. Artık daha büyük bir düşün içindeymiş. Bir yaz gecesi kibritçi kız kırda bir ağacın yanında oturmuş yıldızları seyrediyormuş. Gece olduğu halde hava çok sıcakmış. Küçük kız gözlerini yıldızlardan ayıramıyormuş. Gökyüzünün ve yıldızların hiç bu kadar berrak ve parlak olduğunu görmemiş daha önce. Derken bir yıldız kaymış gökyüzünde. İşte yeryüzünden bir daha sonsuzluğa uçtu diye geçirmiş içinden. Bu sözü aslında ona çok eskiden ninesi söylemiş. Tam bunları düşünürken ninesi tekrar karşısında belirmiş. Ve her yıldız kaydığında biri onun yerine geçer güzel kızım demiş ve bir anda gözden kaybolmuş.
Kibritçi kız heyecanla seslenmiş. Nine, gitme, dur gitme, ne olursun nineciğim, seni çok özledim. Ninesini bir daha görebilmek için bir kibrit daha yakmış. Soğuktan kas katı kesilmiş bir halde sokakta olduğunu unutmuş. Düşler dünyasına dalmış kibritçi kız. Her kibrit yaktığında yine ninesini görüyor, onun sesini duyar gibi oluyormuş. Bir kibrit daha yakmış küçük kız. Ortalık gündüz gibi aydınlanmış. Ninesi hiç böyle güzel görünmemiş gözüne. Onun sevgi dolu yüzü bütün soğuğu, yaşadığı bütün acı günleri unutturmuş. Bu anın hiç bitmesini istememiş kibritçi kız. Elinde kalan son kibriti de yakmış telaşla. Ninesi tekrar belirmiş karşısında. Kollarını uzatarak kibritçi kızın ellerini tutmuş ve gökyüzüne doğru birlikte yükselmeye başlamışlar. Küçük kız birden rahatladığını hissetmiş. Artık ne soğuk varmış ne de açlık onun için. O anda gökyüzünde bir yıldız kaymış. Sabah olduğunda sokaktan geçen insanlar kibritçi kızı duvarın dibinde, gözleri kapalı ama yüzünde tatlı bir gülümsemeyle yatarken bulmuşlar. Etrafında bir sürü sönmüş kibrit çöpü varmış. Bu kibritlerin alevinde onun ne düşler gördüğünü hiç kimse bilemezmiş artık. Evet sevgili çocuklar, bugünkü masalımızın da sonuna geldik. iki bin yirmi bir yılının hepinize sağlık, mutluluk ve başarı dolu bir yıl olarak geçmesini temenni ediyorum. Hepinize mutlu seneler diliyorum. Hoşça kalın.